Işıl Özgentürk, Çınaraltı değişti mi? Gölgelerin uzadığı bir akşamüstü çınar altından geçtim. Güvercinler çoğalmıştı. Bizim kahvemizin çınarıyla, masalarıyla, fincanlarıyla, insanlarıyla bir zamanlar bizim olan kahvemizin sandalyeleri oraya buraya savrulmuştu. Oturdum kahvemize. Kızlı oğlanlı grupları seyrettim. Oğlanlar yüzlerinde kendilerine yabancı bir gülümseme, büyük el kol hareketleri yaparak konuşuyorlardı. Kızlar çekingendi. Hepsi sigara içiyordu. Sigarasız birlikte olunmuyor. Yanımdan hiçbir şeye dostça gülümsemeyen, belki de gülümsemeyi unutmuş yorgun kadınlar geçti. Çınaraltı güvercinleri ağladılar. Ben ikinci çayımı istedim. Güvercinlere yem atan aşıklara imrenerek baktım. Sıcacık kavruyorlardı birbirlerinin ellerini. Yanakları yanaklarına değiyordu. Çok uzun oldu ellerimin böyle sıcacık kavranmadığı, sevda sözlerini unuttum. Bir akşamüstü çınar altında durup sordum. Değişen ne? Kitap dolu tezgahların önünden oyalanmadan biraz da utanarak geçtim. Ve birden çınaraltı o akşamüstü olanca hüznüyle çöktü yüreğime. Adımlarımı yavaşlattım. Senin tanıdık sesini duyabilmek için bir an gözlerimi kapayıp bekledim. Kimse seslenmedi. Ağır ağır açtım gözlerimi. Çınarın yaprakları arasında oynaşan güneşi gördüm. Çınarın yalnızlığını duydum yüreğimde. Gecenin sessizliğinde düdüklerini uzun uzun çalıp geçen posta trenlerinin birkaç dakikacık mola verdikleri unutulmuş istasyonların yorgun, kederli bekçilerine benzettim onu. İçim sevgiyle doldu. Adım çağrılsa tanıdık bir yüz. Nerede? Değişmedi Çınaraltı. Hayır, değişti. Bir garip aldatmaca bu. Değişti. Sen ne dersin bilmem bir akşamüstünün insanı şaşırtan oyunlarına. Ne dersin bilmem. Kalabalık koğuşunda bir an dur, dinle beni. Değişti mi Çınaraltı? İşte gene o çok sevdiğimiz, kendi yaptığı börekleri satan ihtiyar. 2 tane aldım. Fiyatını artırmamış. Gel kitap tezgahlarını dolaşalım. Alacak bir şeyler bulursun sen. 20 yıl önce basılmış bir Edition sosyal yayını. Odanda yakışıksız durmayacağına aklının yattığı bir taş basması. Odanı hatırladın mı? Suratın kıpkırmızı oluncaya dek üfleyip sonunda yakmayı başardığım pembe çini sobayı. Sobadan yayılan sıcaklığı, duvarları kaplayan kitaplarını, köşesinde renk cümbüşü gibi duran Cezanne tablosunu. Kocaman sakalıyla gülümseyen Marx'ı, fil dişi sahillerinden kopup gelen büyücü maskını.
Ç'nin prosundan savrulan dumanı, dünya proletaryasını kucaklamak istercesine kollarını açmış Lenin'i. Nasıl akıl almaz bir sabrın ürünü olduğunu durup durup şaştığımız yerde serili Kürt kilimini hatırladın mı? Kaç yaşındaydık bir akşamüstü çınar altında? Erken büyümüş çocuklardık. Hep yeni, duyulmadık bir şey anlatmak isterdik çevremizdekilere. İçimizde kök salmış bir yarışma duygusu. Üstelik dehşetli alıngandık. Kelimeler tartışıla tartışıla eskirdi masalarda. Kavramlar bozguna uğramışlarcasına yalpalarlardı. Birbirimizi suçlarken severdik. Eskiciler geçtiler bir bir yanı başımdan. Anıları satın alırlar mı onlar? Kimse denememiştir bunu. İnsanlar anılarını sever. Sen de seversin bilirim. Öylesine seversin ki yaşanılan bunca kederli gün ortasında söz verilen bir boyun atkısını hala getirilmediğini anımsayacak kadar. Yoksa tel örgüler arasındaki siteminin nedeni başka mı? Güneş bu saatte bile yakıcı. İstanbul'a iyiden iyiye geldi yaz. Plajlar da olacak yeniden. Ayakkabıcı çırakları, tezgahtar olanlar Florya plajlarında bu yıl mutlaka tekvando yapacaklar. Neden mi? Öyle ya, bulunduğun koğuşta tekvandolu, karateli filmlerin nasıl salgın olduğunu görmen olanaksız. Öyle salgın ki hani okulda yürüyüş bildirilerini astığımız tahta vardı. İşte oralarda bugünlerde tekvando kurslarının saatleri yazılı. Anlayacağın gençliğin eğitiminde sporun yeri gereğinden fazla önemsenir oldu. Bırak şimdi tekvandoyu, en çok denizi özlemişsindir bilirim. Bir de beni. Bir akşamüstü çınar altında hayatın akışına şaşmamak elde değil. Gel yanımda otur, anlat bana. Hücrenden söz etme hiç. Karanlık gecelerden de. Yaptığın, yapabildiğin çalışmalardan söz et. Fransızcanı ilerletmişsindir. Sevindim buna. Bir de diyorsun, en önemlisi sabrı öğrendim. Günleri nakış gibi işlemeyi. Kaç yaşındaydık bir akşamüstü çınar altında biz? Delikanlı bir coşkuyla bitirirdik günü. Gene de delikanlı bir coşkuyla geceye başlardık. Deli bir yürekti bizimkisi. Dur durak bilmez. Aldı mı başını Kaf Dağı'nı aşar da durup şaşardı. Gün olur pireyi dağ yapardık. Dağlar kaplardı dört bir yanımızı. Biz yamaçlarında ezilirdik. O sıralarda güvercinler gene uçardı. Yorgun işçiler geçerdi yanı başımızdan. Bir çocuk kan davasından hasmını öldürürdü. Görkemli ama köksüz ser çiçekleri gibi boy attık biz. İlk yazların bereketli yağmurlarını beklemeden. Hepimizin hep bir yerlere yetişecekmiş gibi acelesi vardı. Bir sonbahar günü ada iskelesinde rastladığımız o ihtiyar yapı işçisini hatırlıyor musun?
Ne bilge bir adamdı. Yol boyu o söylemiş, biz dinlemiştik. Şu hayat var ya demişti. Öyle 100 metrede bitiveren bir yarış değil, tökezlene tökezlene yürünen binlerce kilometrelik bir yoldur. 100 metrelik bir koşu gibi mi gördük hayatı, devrimi? Bir akşamüstü çınar altında kaç yaşındaydık? Bir akşamüstü çınar altında şimdi kaç yaşındayız? Çok turist var. Batı dünyasının turistik açıdan nimetlerini yeni yeni keşfetmeye başladığı bu az gelişmiş ülkede. En çok da Amerikalılar. Almanlar sürüler halinde geçiyorlar çınar altından. Çoğunun yaşı 50'den yukarı. Kadınların saçları boyalı yapılmış. Her gördükleri very interesting şeye ay nidaları savurarak çekirge gibi saldırıyorlar. Adamların boynunda birer film makinesi. Gözleri hep o şark denince akla gelen feraceli dilberleri arıyor. Ney ve esrar tüten sokakları. Halleri bana sıkıntı veriyor ama satıcı çocukların Sultan Süleyman'ın plastikten dökülmüş kılıcını onlara 5'er dolardan yutturduklarını görünce gülümsüyorum. Çocuklar dolarları cebe indirirken İngilizce teşekkür ediyorlar ve ardından Türkçe ekliyorlar. Enayi. Ağız dolusu gülmek geliyor içimden. Şu turistler bize ticareti öğretiyorlar. Yabana atılır şey mi bu? Dolapdere'deki trikotaj fabrikalarının işçi kızları geçti. Kıkır kıkır gülerek. Allı sarılı ucuz kumaştan yapılmış son moda pantolonları var. Saçları kabarık, kiminde boya. Benizleri güneşsiz odaların armağanı acı sarı. Yollarını bekleyen delikanlılara çapkınca gülüyorlar. Bu kızlar fazla mesaisiyle, şunuyla bunuyla boğaz tokluğuna çalışırlar. Bir gün biri gönlündeki aslana kaçıverir. Çok geçmez aslan postundan soyunup çekip gider. Sonra hep bildiğimiz son. Kimi daha şanslı çıkar, Allah'ın izniyle istenir. Söz kesilir, nişan yapılır. Genç nişanlılar pembe düşler kurarak dolaşırlar vitrinleri. Hiç kullanılmayan kanepeler, dolaplar, büfeler, çay takımları, Amerikan servisleri, martini bardakları alırlar. Borçları gittikçe çoğalır. Ömür boyu borç ödemek için evlenirler. Bunlar nereden geldi aklıma şimdi? Hep bildik şeyler. Gülüşerek geçti işçi kızlar. Birer sevda gülüydü her biri. Açarken solacaklardı. Biz çınar altında kaç yaşındaydık? Sevdalarımız kaç yaşındaydı? Biz Simone de Beauvoir'ı, Kafka'yı, Camus'u okumuştuk. Biz sosyalizm ve kadını okumuştuk. Aydınca olmalıydı sevdalarımız. Neydi bu aydınca kadın erkek ilişkisi? Hangi toplumda yaşıyorduk biz? Yoksa bir ada mıydı yaşadığımız yer? Nasıl kolay yatsırdık yetiştiğimiz koşulları? Nasıl kasabalılığımızı bir çırpıda atardık üstümüzden?
Birer yaşamasız yaşama ustasıydık. İlişkilerimizde doğal olan ne varsa yok edip ayrıntılarla boğuşurduk. Bir akşamüstü çınar altında kadın erkek eşittir dedik. Bunu derken gece vardiyasındaki işçiler ilk bir saati doldurmuşlardı. Eşitiz dedik. Bunu derken mavi gözlü 15'inde bir kız bir yandan midesinin açlığını bastırmaya çalışıyor, bir yandan da karşısındaki adama davetkar bakışlar gönderiyordu. Eşitiz dedik. Bunu derken yan masadaki adam sarışın arkadaşımızın bacaklarını daha iyi görmek için sandalyesinin yerini değiştiriyordu. Eşitiz dedik. Bunu derken gazetelerde işgal haberleri baş sütundaydı. Eşitiz dedik ama yaşayamadık. Birazdan güneş batacak, dolu masalar da boşalacak, çaycı dükkanı kapanacak, tezgahlar toplanacak. Bu kadar güvercin akşam olunca ne yapar, nereye gider? Hiç görmedim. Caminin avlusuna çekilirler herhalde. Akşam sofrası kurulacak evlerde. Babalarını bekleyen çocuklar anaları arkasını döndü mü kaçamak kaşıklayacaklar çorbayı. Kıs kıs gülecekler ağızlarını yalarken. Koğuşta da başlayacak sofra faslı. Bir gün daha geçecek. Beni bekleyen kimse yok. Bir dostun kapısını çalacağım belki. Belki yatağıma girip şiir okuyacağım. Şiir okursam ağlarım mutlaka. Burnumu çeke çeke ağlarım. Söyle bana, değişti mi Çınaraltı?